Noel anne, Noel baba olduğumuz için. <laughs> Ya bizim keyfimiz daha yerine gelmemiş oluyor. Kalkmak istemiyoruz. Geniş gövde ve dar gövde arasında uçmak çok farklı. Onlar kendi içinde zorluklar yaratıyor. Hepsi bir arada yapılıyor onların çoğunlukla. Hani o çok sizin beklediğiniz konular olmuyor yani. Aynı merdivenlerden ya da aynı körükten. <laughs> İçeriye girdikten sonra bir sola sapıyorsunuz, sağa sapıyorsunuz. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar, Sapien'e hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz Kokpit'te Eser Hanım'la birlikte pilotaj ve havacılık üzerine konuşacağız. Eser Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Bugün sizle hem aslında sizin tecrübelerinizden birazcık konuşacağız. Hem de havacılıkla ilgili bilmediğimiz işte pilot olmak, yürüttüğünüz operasyonlar, kullandığınız uçak tipleri, pilot tipleri gibi gibi birçok şeyden bahsedeceğiz.
Hı hı.
İlk önce ama birazcık sizin kendinizden bahsetmenizi istiyorum.
Tamam.
Siz bu pilotaj yolculuğunuzdan birazcık bize bahseder misiniz?
Ben 15 yıldır bu işi yapıyorum. 2011 yılında uçuş okuluyla başladım. 2014 yılıyla yolcu taşımaya başladım. İlk uçağım Boeing 737 idi. 737'de kaptan oldum. Böyle Airbus 320'ye geçtim. Orada uçmaya devam ettim ve ondan sonra şirket değiştirerek daha büyük bir uçak tipine geçtim. Şu an Airbus 330 uçuruyorum.
Şimdi farklı işte Airbus'lardan bahsettiniz, Boeing'lerden bahsettiniz. Bunları zaten detaylıca bir bölümde inceleyeceğiz. Ama sizin için bu bir mesela pilotajda kademe midir? Yani daha az tecrübeliler şu şu uçakları uçurtur, daha çok tecrübeliler bu uçakları yönetir gibi bir durum.
Şirkete göre değişen bir şey. Yurt dışında çoğunlukla çok tecrübesizleri ilk olarak second officer olarak başlatıyorlar. Yani bu demektir ki komple tip eğitimi alıyor bu arkadaşlarımız. Uçağı uçurabilecek hale geliyorlar ama uçurmuyorlar uçağı. Yani sadece ve sadece cruise'da seyir halinde uçağın kumandalarında oturabiliyorlar. İniş kalkış yapmaları yasak oluyor. En tecrübesizler normalde böyle yapıyor. Türkiye'de ise first officer olarak başlayabiliyor arkadaşlarımız. Bu normal yolcu uçaklarımızda Boeing 737 olabilir, Airbus 320 olabilir. Bu uçaklarda direkt tip eğitimini alıp normal first officer olarak iniş kalkış yapan pilotlar olarak başlayabiliyorlar.
Peki herkes pilot olabiliyor mu? Yani bunun bir boy, yaş vesaire bir kısıtlaması var mı?
Herkes pilot olamaz.
<laughs>
<laughs> Şöyle olamaz. Ya tabii ki bir yaş sınırlaması var. Ama yaş sınırlaması çok geniş. Sağlık açısından sınırların varsa olamayabilirsin. Yani bizim her sene sağlık kontrollerinden geçiyoruz. Özellikle ilk kontrol çok böyle detaylıdır. Orada büyük bir şey ortaya çıkarsa sağlığımız buna izin vermeyebilir. Sara hastası olamaz. Aklıma şu an o geldi. Yani mesela çok spesifik Bir takım şeyler, mesela renk körü olan arkadaşlarımız pilot olamazlar. Hani çok ciddi gibi gözükmese de aslında bizim için önemli bir şey yani hani. Bu tarz hastalıkları olan insanların işte havacılık merkezine sorması gerekir. Hani ben bütün hastalıklarının <laughs> sıralamasını bilmiyorum ne olur ne olmaz diye.
Bir de şunu merak ediyorum. Siz uçuş okulu vasıtasıyla pilot oldunuz.
Evet.
Bu tek yol mu? Yani başka bunun yöntemleri var mı? Mesela sivil havacılık bölümleri var.
Evet, doğru.
Bunlardan da pilot yetişiyor mu?
Şöyle, sivil tarafına gidersek 3 tane seçenek var. Bir, benim gibi uçuş okulu mezunu olup da hava yollarına girebilirsin. İki, bir takım büyük hava yollarının kadet programları vardır. Sana sponsor oluyor şirketler ve maaşından keserek, seni direkt işe alarak ve maaş vererek bu olanakları sunabiliyor. Üç, üniversite var. Bu sivil tarafı bu işin. Bir askeri taraf var tabii ki. O biraz daha komplike, özellikle Türkiye'de şu an.
Şeyi ayrıca inceleyeceğiz. İşte yangın pilotu olmak, özel jet pilotu olmak, işte yolcu taşımak, kargo taşımak, bunların farklarını ayrıca bir bölüm yapacağız zaten.
Hı hı.
Ama şunu merak ediyorum. Siz mesela şu anda işte yolcu taşıma, kargo taşıma gibi şeyler arasında istediğiniz gibi geçiş yapabiliyor musunuz? Ya da yangın pilotluğuna direkt geçiş yapabiliyor musunuz?
Güzel bir soru aslında. Bizim için tip önemli. Tipsiz bir insan veya tipli bir insan şudur. Uçak tipine uçurabilme yetkisine biz tip eğitimi diyoruz.
Hı hı.
Bir uçağın tip eğitimini aldıktan sonra bu demektir ki Boeing 737'nin tip eğitimini alırsam ben o uçağı uçurabiliyorum. O uçağı uçuran her şirkette, yani mesela kargo uçağı olabilir, yolcu uçağı olabilir. Ben çünkü ön kısımdan sorumluyum. O kısmı yani onu uçuran şirket, her şirkette ben uçabilirim demek.
Anladım. Yani birazcık aslında
Yatay geçiş yapıyorsun ama aynı uçak tipinde olman gerekiyor.
Hı hı. Anladım. Birazcık da aslında şey gibi, araba ehliyeti gibi aslında. Mesela kamyon kullanma ehliyeti aldığınızda <laughs> kamyonda ne taşıdığınızın önemi olmuyor gibi.
Gibi. <laughs>
Anladım. Peki ya şimdi pilot olmak için belli bir karakteristik ve psikolojik gereklilikler vardır diye düşünüyorum. Zaten hani hastalık boyutunu vesaireyi konuştuk ama yani bir pilotun sahip olması gereken karakter, bu birazcık da öznel bir soru aslında ama nasıl bir karakter olmalı? Pilot olmak isteyen bir insan, mesela bunu 15 yaşında bir genç, pilot olmak isteyen bir genç izliyor diyelim. Kendini ne yönde geliştirmeli?
Aslında İngilizce çok önemli. Bütün her şeyimiz İngilizce olduğu için kitaplarımızdan, her şeyimizden. O yüzden İngilizce önemli bu durumda. Onunla karakteristik özelliği söylemek çok zor.
Ama disiplinli olmalı herhalde kesinlikle.
Evet, disiplinli olması bence önemli ama olmazsa olmaz mı dersin? Yani bunu çok bilemiyorum. Çünkü milyon tane karakter insan var bu dünyada ve yani milyon tane karakter pilot var. Ama disiplin bence güzel bir özellik bir insan için. Genel olarak yani her işte.
Şimdi siz de kameranın arkasında da konuşmuştuk, işte gece 2'de, 3'te, 5'te gitmeniz gerekiyor vesaire.
İnsanın birazcık kendini ona adapte edebilmesi lazım herhalde.
Aynen, özveri. <laughs>
Peki Türkiye'de pilot olmakla dünyada pilot olmak arasında nasıl bir fark var? Sizin şirketiniz Türkiye merkezli bir şirket ama dünyada da sonuçta bir pilotaj var yani.
Evet.
Bunun nasıl bir farkı var?
Tabii ki ülke kültürüne göre ufak tefek kültürel değişiklikler var. Ben yurt dışında çalışmadım henüz ama uçan arkadaşlarımızla konuşarak bir takım şeylerimiz de çok fazla aynı. Yani şaşırtıcı derecede aynı olabiliyor da. Genel olarak şirket kültürleri daha farklı olabilir. Ama kokpitte bu işin en güzel yanı bence dünyanın her yerinde yapabilirsin. Çünkü bizim kitaplar, bizim uygulamamız gereken prosedürler uçağın prosedürü. Yani ülkeye bağlı bir şey değil. Yani Boeing'in veya Airbus'un prosedürünü uygularsam Tayvan'daki uçan arkadaş da Boeing veya Airbus'un prosedürünü uyguluyor. Amerika'daki de aynı şekilde. Hani o kokpit içerisinde hangi ülkeden insan olmasının hiçbir önemi yok yani. Hani sonuç olarak bizim ortak dilimiz uçağın dili oluyor bu durumda.
Pilotaj eğitimi alırken en çok zorlandığınız kısım hangisi oldu?
14 tane ders var. Sınavına giriyoruz ondan sonra. Onlarda biraz zorlandım, evet. Ankara'ya gidip her gittiğimde işte o 14 dersi kendin seçiyorsun. 6 kere girebiliyordun diye hatırlıyorum. Ondan sonra böle böle istediğin kadar sınavlarına girebiliyordun. O biraz zordu.
Kaç kere girebildiğini, nasıl yapabildiğini zaten devlet havacılıktan da insanlar detaylarına bakabilir.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Her mesleğin kendi zorluğu oluyor.
Evet.
Pilotajda bu fiziksel ve zihinsel olarak sizi en çok zorlayan nokta ne oldu? Yani sizin bu noktada zorlandığınız yer?
Benim için gece uçuşları bir tık zor geliyor. Çünkü ben erken yatan bir insanım normalde. Ama tabii ki bu insanların yapısına bağlı. Bazı insanlar da gece uçmayı seviyorlar. Daha sakin, işte daha az hava trafikte, işte daha az uçak var, daha az konuşma var diye. Geniş gövde ve dar gövde arasında uçmak çok farklı. Onlar kendi içinde zorluklar yaratıyor.
Arasındaki fark nedir dar gövde ile geniş gövdenin?
Mesela dar gövdedeki uçaklar çoğunlukla kısa menzilli, en fazla orta menzilli uçaklar oluyor. Yani bunlar Avrupa'da senin çoğunlukla kullandığın hava yollarında işte bir hafta sonu Prag'a gideyim dersen o uçaklara kullanılıyor çoğunlukla. O dar gövde uçan arkadaşlarımız gidiyorlar, iniyorlar Prag'a. Ondan sonra uçağı tekrar hazırlıyorlar ve geri dönüyorlar. Ve bunun üzerine bazen bir iç hat git gel bile yapılabiliyor. Yani uzun bir mesai yapabilirler, kısa mesai yapabilirler ama kendi zaman dilimlerinde kalıyorlar ve çoğunlukla yatı yapmıyorlar. Yani gittikleri yerde kalmıyorlar. Ama biz geniş gövde uçuyoruz. Bu demektir ki çoğunlukla yani en çok gittiğim yer Hong Kong. İşte orada kalmadan geri dönmek olmuyor biraz yani. Hani zaten yeteri kadar uzun bir mesai yapmış oluyoruz. Ve işte orasıyla da 5 saat, Türkiye ile 5 saat farkı var.
Sizin zaten kendi hikayelerinizi paylaştığınız bir Instagram hesabınız da var.
<chuckles> Evet.
Ben onu da takip ediyorum. Bir bakıyorum bir gün Dubai'desiniz, öteki gün bambaşka bir yerde vesaire. Ve hepsi de gerçekten yoğun bir tempoyla gerçekleşiyor.
Evet.
Herhalde biraz da sene sonu olmasının getirdiği bir etki de var.
Kargoda yıl sonu işte kasım aralık daha yoğundur.
Hı.
Hani biz Noel, anne Noel baba olduğumuz için <laughs> o dönemin <chuckles>
Modern Modern Noel'i siz taşıyorsunuz aslında.
Evet, biz taşıyoruz Noel'i şu an. <chuckles>
Anladım. Şunu çok merak ediyorum. Pilot olmak isteyen bir insanın, bu bahsettik yani nasıl kendini karakteristik olarak yetiştirsin.
Hı hı.
Bu bir kenarda tamam, işte şeylerden bahsettik. Nereye gitmesi lazım, hangi eğitim alması lazım. Bu da bir kenarda.
Hı hı.
Zaten bunları biraz ChatGPT'ye de sorup öğrenebilirler artık yani bu çağda.
Evet, evet. <laughs>
Onun da ötesinde sizin şahsi yetişmenizden yola çıkarak önerdiğiniz alışkanlıklar var mıdır? Yani mesela siz erken yatan bir insansınız.
Hı hı.
Bunun size bir avantajı oldu mu? Ve insanlar buna alışırsa daha avantajlı olur diyebilir misiniz gibi.
İşte dar gövdede erken yatmak belki daha işe yarayabilir ama orada da gece uçuşları var. O yüzden hani bizim saatlerimiz 24 saat içerisinde her saat mesaimiz başlayabildiği için onu söylemek zor oluyor biraz yani bu durumda. Yani kendine iyi bakman gerekiyor çünkü biz çok uzun oturuyoruz. Hani kokpit çok dar bir alan, hangi uçak olursa olsun dar bir alan. Ayağa çok kalkamıyorsun ya da kalksan da gidebileceğin yer yok yani. Hani kargo olsun, yolcu olsun. Hani çok böyle hareket edebileceğimiz alanlarımız yok. O yüzden hani yerde ben mümkün olduğu kadar spor yapmaya çalışıyorum. Hani hareket etmeye çalışıyorum. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Çünkü yani benim hayat tarzım kötü aslında. Hani her gece geceleri uçunca işte uyku düzenimiz alt üst oluyor. Genel olarak vücudun yapısı alt üst oluyor. Onu mümkün olduğu kadar yerde tamir etmeye çalışıyorum.
Ya mesela ayağa kalkabiliyorsunuz dediniz.
O kadar yani hani 2 adım atabiliriz belki.
Hı hı.
<chuckles>
Uçak uçuş halindeyken, havadayken siz ekstra bir şey yapıyor musunuz?
Hı hı.
Nasıl oluyor o süreç?
Havadaki uçakta 2 tane pilot vardır her zaman. Ondan sonra kumanda başına oturan. Bir kişi uçağı uçurur, diğer kişi de konuşmaları yapar. İş bölümümüz böyle. PF vardır, PM vardır. PF Pilot Flying oluyor, uçan kişi. PM Pilot Monitoring. Hem uçan kişiyi gözlemler hem de konuşmaları yapan kişidir o.
Yani şey gibi, Microsoft'un şimdi bir tane yapay zekası var, Copilot, eş pilot gibi aslında birazcık.
<chuckles> Ama co-pilot şey demek, ikinci pilot arkadaşımıza first officer veya co-pilot diyoruz biz. Hani o daha yani Türkiye'de yardımcı pilot deniliyor ama aslında bence çok yanlış bir terim o. Çünkü yardım eden bir kişi değil, o da pilot.
Anladım. Yani birazcık orada bir hiyerarşi olmuyor aslında.
Ya çok büyük bir hiyerarşi yok. Tabii ki var. Hani son söz kaptana aittir diye bir şey var ama hani kaptan da çok yanlış bir karar verebilir. O arkadaşın da eşit derecede bir söyleyebileceği bir laf var orada tabii ki.
Ya burada tabii şeyi de konuşacağız. Siz de tabii uygun olursa kazaları da birazcık ele almak istiyorum.
Hı hı.
O noktada belki işte hani kaptanın yanlış karar vermesi vesaire gibi durumları ayrıntılı bir şekilde inceleyebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sivil askeri ayrımından bahsettiniz.
Hı hı.
Siz sivil tarafta ilerleyen bir insansınız.
Ben sivil taraftan geliyorum komple.
Mesela çok şey duyuyorum. Askeri pilot olup görevini tamamlayıp ya da emekli olup ya da bitirip sivil tarafa geçen pilotlar bulunuyor.
Çok var. Hı hı.
Çok fazla evet söyleniyor.
Evet.
Orada ama kullanılan uçaklar biraz daha farklı, işte F'ler vesaireler.
Hı hı, hı hı.
Bu tarafta kullanılan uçaklar Airbus'lar, Boeing'ler.
Mental olarak da çok farklı ama oradaki uçuş. Çünkü oradaki arkadaşlarımız çoğunlukla Tek başına uçmuş oluyorlar. Bizim yaptığımız iş sivil havacılıkta iki kişilik. Hani biz takım olarak uçuyoruz. Onlar yalnız başına uçmayı öğrenmişler. Onların da farklı uçak tipleri var. Onunla da iki kişi uçuluyor. O arkadaşlar tabii ki onu öğrenmiş oluyorlar da sizin dediğiniz gibi F-16 ya da işte o savaş uçakları dediğimiz uçaklar hep tek kişilik uçaklar bunlar.
Nasıl bir mental fark oluyor? Tek kişi uçurmakla iki kişi uçurmak arasında?
Yani benim yalnız başıma bir uçakta kokpitte olmam, bütün kararları yalnız verirsem ben ileriki hayatımda o kararı paylaşmakta zorluk çekebilirim.
Anladım. Birazcık daha şey oluyor o zaman, yani yönetici olmak ve eş olmak gibi bir fark gibi oluyor.
Evet. Zamanla oturuyor ama bu tarz şeyler tabii ki. Hani sivil havacılığa uyum sağlamak zorunda insanlar yani.
Peki mesela siz şimdi birlikte uçurmaya, 2 ya da 3 kişilik bir kokpitte bulunmaya alışık bir insansınız.
Evet.
Ama örnek tek başına uçurmanız gerekti. Bunu teknik olarak yapabilir misiniz?
Bu emergency, bu bir acil durum.
Acil durum.
<laughs> Acil durum.
Bunu tek başınıza ama yapabilecek teknik şeyiniz var.
Tabii ki, tabii ki. Yani normal şartlarda uçurabilirsin. Yani bizim prosedürlerimiz her zaman iki kişiye yönelik. İleriki hayatımızda ve teknolojinin devamıyla büyük bir ihtimalle o bir gün gelecek. Hani bir kişinin uçurması. Bugün orada değiliz.
Monitoring kısmı belki monitoring yapan pilot, monitör eden, işte durumu analiz eden, konuşan, konuşmaları yöneten pilot neler yapıyor?
Tabii. Hı hı.
Bu mesela uçağın bir kalkış anından iniş anına kadar ne görevleri üstleniyor?
Monitör eden arkadaş ya yerde, Türkiye'de bu arada her ülkede farklıdır. First officer sağdaki oturan arkadaş yerdeki konuşmaları her zaman yapıyor. Yurt dışında şöyle ayrımlar olabiliyor. Uçan kişi, first officer sağdan uçuyor. Sağdaki uçan kişi konuşmaları yapmıyor. Taksiyi de yapıyor. Türkiye'de bütün taksi yerdeki taksi motorları çalıştırdıktan sonra pist başına kadar hareketimiz, o yoldan geçişlerimizin adına taksi deniliyor.
Taksi ne oluyor?
Taksi yapıyoruz. Taksi Türkiye'de kaptan tarafından yapılır. Sol koltuktan her zaman. Ama işte dediğim gibi yurt dışında işte uçan kişi taksi yapabiliyor. Uçan kişi taksi yapıyorsa o zaman diğer taraf konuşuyor. Ama Türkiye'de her zaman sol taraf taksiyi yaptığı için sağ taraf konuşuyor yerde.
Sağ tarafta uçan pilot bulunuyor.
Evet, ya şey first officer sağ tarafta uçan arkadaşımız oluyor.
Sol tarafta kaptan pilot bulunuyor genellikle.
Kaptan uçar, evet.
Anladım. O zaman o da bir ayrım yani sağda oturmak, solda oturmak da bir şey.
Evet, evet. Yani kaptan solda oturur normalde. Hani eğitim falan ekstra bir şey olmadığı sürece.
Hı hı. Hı hı.
First officer'ımız arkadaşımız da sağda oturuyor.
Anladım. Taksi dediğiniz mesela ben şimdi çok uçuş yaparken karşılaştığım bir durum. Ya uçağa binmeden 2 saat önce geliyoruz.
Evet.
Bekliyoruz. Bazen erteleme oluyor, gecikme oluyor.
Hı hı.
Olmadığını varsayarsak uçağa biniyoruz ama uçağın içerisinde de bekliyoruz bir süre.
Evet.
Daha sonrasında kapılar kapanıyor, yine bir süre bekliyoruz.
Evet.
Ve uçak bir yere gidiyor, kalkmadan önce yine bir süre bekliyoruz. Bunları neden bekliyoruz biz?
Farklı sebepleri var.
Yani sizi mi bekliyoruz o esnada?
<laughs> Yani bizim keyfimiz daha yerine gelmemiş oluyor.
Yani sizin gelmenizi mi?
Kalkmak istemiyoruz. Hani bazen gerçekten insanlar onu düşünüyor. Farklı bekleme sebepleri vardır. Hava durumu olabilir.
Karşı meydandan slot olabilir, havadaki trafikten dolayı slot olabilir. Bu demektir ki senin kalkış saatin ona göre geciktiriliyor. Mesela Eurocontrol uçakları diziyor. İşte bu saatte bu kadar uçak bekleniliyor. O trafiği yani aynı rotada uçakları ard arda işte sıralaması için sana gecikme vermek durumunda kalıyor. Bu hava durumundan olabilir, bazen grevden olabilir, bir sürü sebebi olabilir ve yani senin rotandaki herhangi bir ülkede böyle bir şey varsa seni etkiliyor kalkışta.
Anladım. Slot dediğiniz aynı rotayı kullanan uçak konumu mu? Uçak.
Değil. Slot işte Eurocontrol mesela tarafından dağıtılan sana gecikme saati.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim o zaman.
Anladım. Şimdi mesela bindik uçağa.
Slot yemiş oluyoruz diyoruz, geciktik. Yani o saatte kalkabiliriz biz anca.
Hı, anladım.
Erken kalkamayız, kabul edilmiyor. Yani yasak ondan erken kalkmak.
Anladım. Size aslında slot dediği bir sıralama veriyor ve bu saatte kalkabilirsin diyor.
Aynen. Sen o sıralamanın işte durumuna göre gecikme veriliyor sana yani hani.
Anladım. Anladım. Peki diyelim ki rötarsız bir uçuş bizim yolcu için.
En sevilen.
<laughs> Bayıldınız.
<laughs> Ama yanlış anlamayın, pilotların da en sevdiği uçuş odur yani.
Tabii sonuçta siz de vakit harcıyorsunuz bir noktada.
<chuckles> Evet, aynen öyle.
Bir de biz oraya geçip oturuyoruz sonuçta. Yani bir şey yönetmiyoruz, bir şey kullanmıyoruz orada.
<chuckles>
Bizim sorumluluğumuz çok olmuyor.
Ama beklerken biz de bekliyoruz sonuç olarak. Uçak hazır olmuş oluyor.
Hı hı.
Yani ön tarafta biz de bekliyoruz.
O bekleme esnasında bir çay kahve, bir sohbet.
O kadar yani.
<laughs> Diyelim ki rötarsız bir uçuşta yolcu işte koridordan geçti, uçağa bindi.
<laughs> Hı hı.
Bagajların yüklenmesi bekleniyor başlangıçta.
Hepsi bir arada yapılıyor onların çoğunlukla.
Hı hı.
Hani o çok sizin beklediğiniz konular olmuyor yani. Hani
Pilot ne zaman uçağa giriş yapmış oluyor?
bizim yani 1 saat önceden, kalkıştan 1 saat önceden. Zaten boarding saati ona göre oluyor aşağı yukarı.
Anladım.
Pilotlar girmeden boarding olmuyor zaten.
Zaten mümkün değil teknik olarak.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz? Önce gidiyorsunuz hangardan uçağı alıp.
Yok, uçak hani yolcu kısmındayken zaten park yerinde oluyor. Yani o körükte olabilir, açıkta olabilir, uçak park pozisyonunda oluyor. Ondan sonra pilotlar uçağa geliyor, uçağı hazırlamaya başlıyorlar. İşte kabin de aynı şekilde ya da işte kargoda tabii bir tık daha farklı ama uçağı uçurduktan sonra, geri getirdikten sonra tekrar park yerine bırakıyoruz. Hani o bir yerden bir yere götürülmesi çok sık olan bir şey değil yani hani.
Hmm, anladım. Daha teknik bir durum olması halinde o zaman.
Çok uzun beklemesi vardır. Uçak teknik bakıma girer. O zaman uçak çekilir.
Hı hı, hı hı.
Hani farklı bir park pozisyonuna ama normal günlük operasyonda çok kullanılmıyor.
Peki yakıt değişimi o park yerinde mi yapılıyor?
Tabii. Her şey bize geliyor yani.
Hmm, anladım.
Otobüsler bize geliyor, işte yolcuyla yakıt aracı öyle.
Hı hı,
Çoğu havaalanında zaten yerden bir sistem vardır.
hı hı, hı hı.
Yani yerden bağlanılıyor, direkt uçağa bağlanılıyor yani hani.
Siz kokpite nereden giriyorsunuz?
Aynı merdivenlerden ya da aynı körükten. <chuckles>
Ya bizim kullandığımız yerden geçiyorsunuz aslında.
İçeriye girdikten sonra bir sola sapıyorsunuz, sağa sapıyorsunuz.
Evet. <chuckles> Burada şöyle bir şey oluyor mu?
<chuckles>
Siz mesela uçuşunuzu yönetirken uçak seçme şansınız gibi bir şey.
<laughs> Yok.
Sizin bir tane uçağınız var ve o nereye giderse siz de oraya mı gidiyorsunuz?
Hangi uçak denk gelirse, onun hiçbir önemi yok bizim için.
Hı hı. Hı.
Yani hani farklı boyalı uçaklarımız vardı eski firmamızda. Tabii onlarla uçunca böyle fotoğraf çekiyorduk uçağın önünde. O daha çok hoşumuza gidiyordu ama hiçbir farkı yok yani bizim için.
Bir yetkili bir pilot bölümü yapmıştık. Size de göndermiştim.
Hı hı.
Yukarıdaki kartlardan arkadaşlar onu da izleyebilir. Orada gelen sorulardan bir tanesi bana çok ilginç gelmişti. Kokpitte son ses müzik açıp dinleyebiliyor musunuz?
Açılıp dinleyebilirsin teknik olarak öyle ama uygun değildir. <laughs> Aynen.
Kurala uygun değil. Anladım. Tabii o kokpit camları da açılmıyor bir yerde. Yerdeyken dahi.
Açamazsın zaten.
Anladım.
Basınçlandırmadan dolayı öyle bir şey teknik olarak mümkün değil.
Ya o havada oluyor. Peki yerde mümkün mü?
Yerde açabiliyoruz. Yerde açıyoruz da.
Ha, yerde.
<laughs>
<laughs> Anladım. Şunu da merak ediyorum.
Ama açılmayan uçaklar da var.
Bu uçak tipine göre mi değişiyor?
Evet.
Sizin kullandığınız uçaklarda
A330'da açılıyor, 320'de açılıyor, Boeing 737'de açılıyor ama A350'de açılmıyor.
siz kaç çeşit uçak kullanabiliyorsunuz?
Şu an tek. Yani şöyle, benim tipim A330, A350.
Hı hı. Hı hı. Bunlar Boeing, Airbus'un.
Airbus. Ama bizim firmada A350 olmadığı için o uçağı uçurmuyoruz.
Hı hı.
Ama yetkiliyim. Öyle söyleyeyim yani.
Hı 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 hı. Peki Boeing tarafında yetkiniz var mı?
Vardı.
Hı.
Artık yok.
Ha, onların süreli bir şey.
O düşüyor. Tabii.
Anladım. Peki tekrar bu yetkiyi alabilmek için neler yapmanız gerekiyor?
Bunun süresine bağlı. Ne kadar uzun zamandır uçmadın? Sivil havacılıkta galiba onun bir tablosu var. Ona göre tekrar simülatör eğitimi planlanıyor ve ne kadar uçmadığına göre ona göre simülatör session oturumları artıyor. Yani hani kısa bir süre uçmadıysan bir iki taneyle tekrar lisansını alabilirken birkaç sene uçmadıysan o artıyor tabii ki. Simülatör bizim için çok önemli bir şey bu arada. Her 6 ayda bir çoğu pilot hani yasal olarak her yıl girmek zorundayız. Ama yani benim bildiğim bütün şirket 6 ayda bir zaten pilotlarını tekrar simülatöre sokuyor. Orada acil durumları çalışıyoruz. Uçuş yapıyoruz orada ve bütün acil durumları orada sırasıyla zaman zaman syllabuslarla geçiliyor.
Umarım yaşadıysanız bir daha yaşamazsınız. Siz hiç acil bir durum yaşadınız mı?
Yani yolcu hastalanması, fenalaşmasını yaşadım. Çok ciddi bir şekilde kriz geçirmiş bir yolcumuz oldu. Onu yaşadım. Ama uçağın kendisinde tabii ki arızalanmış bir sürü şeyimiz oldu ama hani acil durum deklare edecek kadar büyük bir şey yaşamadım.
Yolcu hastalanmasında ne yapıyorsunuz?
Öncelik istiyoruz. Yani ona hava trafik kontrolüne bildiriyoruz. Diyoruz ki böyle böyle çok yani içeride bu koltukta oturan şöyle yaşlarında işte bir hastamız var. Durumu şöyledir, böyledir. Ona göre öncelik istiyoruz.
Peki farklı bir havalimanına inmek gibi bir durum
Çok acilse evet. Ama zaten biz alçalmaya başladığımızda olduğu için hani gideceğimiz meydan oydu.
size biraz daha zaten rotanız üzerinde olan bir şekilde denk gelen.
Evet, evet. O kadar sıkıntıydı ki biz park yerine girer girmez itfaiye ilk müdahaleyi yaptı içeride. Ambulans gelene kadar.
Umarım bir daha başınıza gelmez.
<laughs> Şu an tabii biraz daha zor hani kargo bölümünde uçtuğum için ama olabilir tabii ki yani insanlık hali ama yolcuda tabii daha çok şansım var yani böyle sorunlara.
Gerçekten. Tabii. Ya evet. Doğru. Şeyi soracağım. Mesela kabin ekibi oluyor ve sizin de hani 3 pilot, 2 pilot şeklinde uçuyorsunuz.
Hı. Evet. Bizde de Loadmaster var şu an.
Loadmaster ne oluyor?
Loadmaster kargo yükünü hesaplayıp yerleştirmesini, planını çıkartan arkadaş.
2 kişi mi oluyor uçakta sizin yönettiğiniz?
Şöyle, bizim çoğu uçuşumuz iki kaptan, bir first officer oluyor. Uzun yol olduğu için, mesaimiz tutmadığı için 3 kişi uçmak zorundayız. Bir tane de loadmaster'ımız var, işte yükü ayarlayan. Bazen de teknik oluyor arkadaş olarak.
En uzun nereye, nasıl bir yolculuğunuz oldu?
En uzun işte Hong Kong'a sık sık gidiyoruz. Çin'de değişik yerlere gidiyoruz. Amerika uçuşumuz var. Yani onlar evet oldukça uzun. <laughs>
Şey oluyor herhalde yani biri oluyor ve dinleniyorsunuz.
Tabii birkaç gün kalıyoruz çoğunlukla.
O şeyiniz nasıl oluyor, rutininiz? Yani 5 gün çalışma, 3 gün dinlenme, 5 gün çalışma gibi mi?
Standart yok ama bizim dinlenmemizin tabii bir minimumu var. Bunu yani minimumlardan tabii ki uzun yolculuklarda hesaplamayalım. Yani hani uzun uçtuğumuz için çoğunlukla minimum 24 saat kalıyoruz. Standart dışı bir minimum değilse yani maksimum bir haftaya kadar kalmışlığım var.
Şey oluyor mu hiç? Mesela siz şimdi sonuçta buraya geldiğinizde bir işte 2 gün diyelim ki dinlenme süreniz var ama dinlenemediniz.
Olabiliyor.
Bir yerlere gitmeniz gerekti, etmeniz gerekti ve daha sonrasında tekrar uzun bir uçuşa çıkacaksınız.
<laughs> Evet.
Bir kontrolden geçiyor musunuz bu kişi buna uygun mu diye?
Yok ama beyan edebilirsin ve şirkete bunu söyleyebilirsin.
Hmm.
Hani ben gerçekten uygun değilim. Hani bu şekilde uçuşa gitmem emniyetli olmaz diye ve söylenmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, biraz da zaten yani yolcu taşıyorsanız yolcunun, kargo taşıyorsanız sizin ve diğer arkadaşlarınızın canı
Ya bizim aynen. Ya bir sorumluluğumuz var sonuç olarak orada.
tabii ki. İşte şey de
Ve ben diğer arkadaşıma o kadar yük olamam.
pilotaj eğitiminin finansal bir gerekliliği var mı? Ya da ortalama maliyeti ne kadar olur bir insan için tahmini?
Şu an için hiç bilmiyorum çünkü benim girdiğim dönem 2011'de. Hani o güncel fiyatlar şu an yok bende.
Hı hı. Anladım. Ama herhalde belli bir <laughs> evet.
Google'a yazabilirler. <laughs>
Ama herhalde yani belli bir seviyenin üzerinde buna bir yatırım yapmak gerekir diye düşünüyorum en başlangıçta.
Evet, işte kadet ve askeri yol dışında ondan sonra üniversiteyi burslu kazanmadığın sürece evet bir maliyeti yüksek.
Hı hı. Sivil havacılık bölümünden mezun olan insanlar doğrudan pilot mu oluyor?
İşte pilotaj bölümü var şeyde, üniversitede.
Hı hı.
O bölümlerden mezun olup evet, aynen.
Doğrudan pilot olabiliyorlar. Anladım.
Ama unutmayın ki hani bu uçuş okulunu veya işte üniversiteyi bitirdikten sonra tip eğitimi almanız gerekiyor. Tip eğitiminiz, o uçak tipini uçmak için eğitim almadığınız sürece bir havayolu için hiçbir değeriniz yok.
Anladım. Yani o
O hava yolları da onlardan para kazanıyor bu arada.
hı hı.
Yani o da bir, şöyle söyleyeyim, onun rakamı 30 ve 40-50 bin euro arası
Her bir tipi anladım.
uçak tipi için.
Peki şu anda sizin kullandığınız Airbus ve Boeing, daha önce kullandığınız şey Airbus ve Boeing var.
Hı.
Sadece bu uçaklar mı var?
Yok, daha fazla uçak var. Embraer var ama Türkiye'de olan bir uçak değil.
Hı hı.
Yanlış bilmiyorsam. Özel jetler var farklı markaların, şeylerin. Falcon var, Gulfstream var, çok meşhur. Ondan sonra işte ama en büyükleri tabii ki bildiğimiz gibi Boeing ve Airbus grupları.
O zaman bir bölümde de bu uçak tiplerinden bahsedelim.
<laughs> Çok evet, fazla tip var yani.
Gerçekten derin bir konu gibi duruyor.
Hepsi farklı birbirinden.
Ben çok teşekkür ederim Eser Hanım, bu bölümde bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>
Sonraki bölümlerde dediğim gibi farklı farklı konularla serimizi devam ettireceğiz. İzlediği için de Sapien izleyicilerine çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
<chuckles>